Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, hiçbir zaman Elazığ'dan ve depremzedelerden ellerini çekmeyeceklerini söyledi. Elazığ'dan ayrılmadan değerlendirmelerde bulunan Bakan Murat Kurum, Elazığ tarihinin en büyük dönüşümünün gerçekleştiğini anımsattı.
Bir dizi gezi, inceleme ve temaslarda bulunmak üzere Elazığ'a gelen Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, kentten ayrılmadan değerlendirmelerde bulundu. Elazığlılarla iftar sofrasında bir araya geldiklerini anımsatan Bakan Kurum, depremde acılarda olduğu gibi sevinçte de ortak olduklarını söyledi. Elazığ tarihinin en büyük dönüşümünün yaşandığına dikkat çeken Bakan Murat Kurum, hiçbir zaman Elazığ'dan ve depremzedelerden ellerini çekmeyeceklerini belirtti.
Yaklaşık iki yıl aradan sonra yine Elazığ'da vatandaşlarımızla bir aradaydık. İftar sofrasında bir araya geldik. Ee, gakkoşlarımız, hemşerilerimiz bizi bağrına bastı. Ee, tabii çok büyük acılar çektik hep birlikte. otuz yedi vatandaşımızı burada, dört tanesini Malatya'da, kırk bir kardeşimizi kaybettik. O gün acılarda ortak olduk. Bugün sevinçte bir aradaydık. Ee, tabii çok zor bir süreci atlattık şehir olarak ve Elazığ bu anlamda belki tarihin en büyük dönüşümünü gerçekleştirdi. İnşallah Allah böyle kaza bela bir daha vermesin diyoruz. Tabii biz hiçbir vatandaşımızı açta açıkta bırakmadık. Olabilecek en iyisini yapmanın gayreti içerisinde olduk. Ee, vekillerimizle, valimizle, e, belediye başkanımızla hep birlikte daha iyisini, daha güzelini e, Elazığ'ımıza e, yapmaya gayret gösterdik. Hiçbir zaman Elazığ'dan elimizi çekmeyeceğiz. E, depremzede kardeşlerimizden elimizi çekmeyeceğiz. Gönlümüz hep burada olacak ve yapılması gereken hizmetleri de hep birlikte yapmaya devam edeceğiz.
Açıklamalarının ardından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Elazığ Havalimanı'ndan uğurlandı. Bakan Kurum'u uğurlamada Elazığ Valisi Ömer Toraman, AK Parti Elazığ Milletvekilleri Metin Bulut, Sermin Balık, Zülfü Tolga Ağar, Zülfü Demirbağ, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım ve partililer yer aldı.